Jaho küfrediyor.
<laughs> Güldü. Güldü.
Public sikiş istiyor bebektekiler gibi.
Onunu arvadını satayım.
Oğlum bu kadar taşak ve bu kadar ağır punch olan bir şarkı ben daha önce duymadım.
Demek kontra rediss dönüş.
Kontrol rediss. Hemen biz de çekiyoruz.
Hadi kavga dövüş en sevdiğimiz aksiyon, anladın mı?
Aynen. Kaos abi.
Kaos abi.
Aşırı.
Kaos deyince akla zaten Eso Mos'tan başka kimse gelmiyor.
Sana göre benden adam olmaz ya. Ay.
Sen her gece olmaz ya.
Abi s*** lan sus ya. Lan sus artık lan.
Evet, kontra için buradayız.
Şşş.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ben yapacaktım bak.
Ben yapayım ya.
Ben yapacaktım onu, sana sus dedim ya.
Hadi yap o zaman bakalım ya.
Yok, benim hevesim kaçtı.
O isteğin izleniyor ha hadi.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Contra'nın Redis'ini dinliyoruz.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla.
Bakalım ne olmuş. Çok ciddi mi bir diss acaba abi? Daha dinlemedik bunu da.
Aynen harbiden ha.
Acaba ciddi, ben Contra'nın bu arada cevap vereceğini hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum.
Yani o yüzden ben ciddi bir şey söylediğini de düşünmüyorum arkadaşlar.
Aç bir ya. Bir bak bir, anladın mı? Arkadaşlar kanalı hala takip etmeyen arkadaşlar varsa siz bilirsiniz.
Contra.
Yani kafanız
Yok yok, takip edin arkadaşlar. Bir 20.000 abone olalım ya.
gönlünüz ne istiyorsa ona göre davranın.
Oğlum siyah siyah ekranda katmış lan.
Bu ne lan? Dilenci ya. <laughs>
Dilenci yarra. Şeyden Twitch'te para alıyorlar, ondan bahsediyorum.
Ha.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla.
Ya bu şeyler geldi aklıma. Contra eskiden hep şey yapardı. Şu anda cennetteyim, şu anda cehennemdeyim falan. Ananı bacını sik.
Ey ya zamanında değil mi? Çok iyiydi onlar ya. Neyse aç bakalım. Bir dakika.
Şu anda dünyadayım diyor. Duygulandım ya. Bir duygu yüklendi de bana şu an. Bir duygu yüklemesi yaşadım ya.
Tam abartma tozu ya.
Sikerim he.
<laughs>
Dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama 20 senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şeyi. Bana geliyor bırakıp 31'i bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi.
Onunu arvadını satayım.
Oğlum bu kadar taşak ve bu kadar ağır punch olan bir şarkı ben daha önce duymadım. <laughs> Hani böyle bir şey demiyormuş gibi ama aslında çok fazla şey söylüyor.
Bayağı bir şey söyledi şu an.
Aynen.
Bu bebekteki sahil.
Şey çok iyi değil mi? Ama bu da taşak geçmiş biraz hani şey. Bir o beni, bir o beni, bir ben onu diyor ya.
Aynen bebek sahildeki olayı biliyorsun değil mi sen?
Bu da güzel olmuş. Aynen biliyorum. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz diss hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın fikrinizi, yorumlarda biraz tartışalım.
Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho.
Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden 30'umda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım.
Şarkının en güzel punch'ı budur büyük ihtimal.
Şu an aynen şu ana kadar en iyi punch buydu.
Ne dedi?
Para dilen neydi lan?
30'umda para dilenmeme gerek yoktu sosyal medyadan dedi.
Ha, 30'unda para dilen.
Güzel demiş.
Sen medyadan. Aynen güzel punch.
Güzel laf sokmuş.
E açmayacaksın herhalde sen.
Bitecek. Çok kısa olacak video. Bitecek. <laughs> Biraz uzatmaya çalışıyorum. Ya bir dakika diss mi olur? Ciddiye almamış o da. Jahrein de çok ciddi bir diss atmamış. Bakalım.
Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşa ama sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay?
Oğlum.
Yok yok, en iyi punch buydu bence.
Contra sikmiş.
<laughs> Contra yine sikmiş.
<laughs> Contra tekrar sikmiş gibi ya.
Jaho are you okay?
Bunu anlayamadım ben.
Okay Jaho.
Yahoe Vakkey.
Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho.
Şurası çok iyiydi ya.
Benim de bir şarkım var sana. Sana hediye etmek istiyorum.
Şurayı bir daha bir dinleyelim.
Önce şunu sana hediye edebilir miyim? Oradan bir tren geçiyor ki, tren bana bakıyor ki.
Ne alaka şimdi bu? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor.
Vallahi çok iyi, yemin ederim bak.
Çok güzel valla. Bir o beni bir ben onu, tövbe estağfurullah.
Vallahi 10 numara.
<laughs>
Kulağa da çok güzel geliyor. Benim bayağı hoşuma gitti ya.
Aynen. Jahrein bunu izlemiş mi acaba ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika dursana bakalım.
Böyle keşke arada böyle taşak olaylar olsa ya. Bence taşak zaten bu olay.
Aynen. Çok da taşak değil.
Bence taşak. İkisinin birbirini çok da ciddiye aldığını ben düşünmüyorum. Çünkü böyle disler çıkartmazlardı, anladın mı?
Aha Jahrein Contra'nın Redis'ini dinliyor. Bakalım bir de.
Aa vallahi var lan.
Aa var var.
Gör.
Oo, bu izlenir şimdi.
Tamam aç.
Dinleyip geliyorum. Sikmiş beni kral.
Sikmiş beni kral.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor.
<laughs> Güldü. Güldü. <laughs> Tipe bak. Kral ya.
Jahrein'in yarra.
Bak.
Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama 20 senedir üstünde oturduğu şeye göre.
Sakız çiğneyişe bak kafayı.
<laughs> Dur bir dakika dur, devamındaki punchlar ağır ama. <laughs> Nasıl gidiyor?
Tipe bak ya.
Dur.
Jaho bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden 30'umda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho you okay?
Sakızı ritmik çiğnemiyor mu? <laughs>
Bu muydu?
Ne diyecek çok?
Herkes kendi mecrasında güçlü abi. <laughs> Baksana herkes şeyi savunuyor.
Ha.
Jahrein'i. Chatte.
Gelişir yazıyorum abi.
Gelişir. <laughs>
Gelişir. Hakkını yemeyelim şimdi çocuğun. Gelişir. Bunu nasıl efsane demişler lan? Adam dümdüz küfretmiş lan. Böyle mi olması gerekiyor?
Pankart.
Tamam neyse.
Çok da izlemeye <laughs> gerek yok.
Evet. Yani arkadaşlar güzel olmuş bence bu da. Yani çok ciddiye alınmış bir şey değil.
Ben ikisine de çok teşekkür ediyorum beni bu kadar eğlendirdikleri için.
Aynen iki güzel bir şey çıkmış. Aynen ben de. Yani o güzel yandan bakın, illa bir tarafı tutmak zorunda da değilsiniz. Siz eğlenmenize bakın arkadaşlar.
Aynen.
İnsanlara küfür etmeyin <laughs> bence. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Siz de bu arada yorumlarda fikrinizi de belirtin ha. Hadi bay bay.
Bay bay.